Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Alize Puffy kendinden ilmekli ipten hasır model bebek battaniyesini anlatacağım. Yapımı çok zevkli ve kolay, bir günde örebilirsiniz. Ben bebek battaniyemi elli sekiz ilmekle başladım. Ölçülerim yüz santime yüz on santim şeklinde. altı adet ip kullandım. Sizler de sıra sayılarınızı ayarlayarak istediğiniz ebatlarda çalışabilirsiniz. T V battaniyeleri, yatak örtüleri de örebilirsiniz. Ben anlatımım daha kolay ve anlaşılır olabilmesi için az sayılı ilmeklerle anlatımıma başlayacağım. Başlamadan önce şöyle ipimi göstereyim. Aynı tonda çalışmak isterseniz bakın ekran görüntüsü alabilirsiniz kodunun. Şöyle başlayalım. Evet, ben battaniyemi on dört ilmek üzerinden anlatacağım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane ilmeğimi şöyle yer tutucumla ayırdım. Şöyle on dört tane ilmeğim hazır. Şimdi battaniyemize başlarken soldan sağa doğru ilerleyeceğiz. Ben sol ipimi, ilmeğimi üste alıp sağ ilmeğim de altta kalıyor. Onu da sol tarafa doğru çapraz yaparak hasır modelimizi oluşturuyoruz. Şöyle ardından gelen ilmeklerimden şu şekilde çıkarıyorum. Yine dediğim gibi şöyle üst üste verdim. Çapraz ilmeklerimi çıkarıyorum. Yine aynı şekilde son iki ilmeğimi de bu şekilde ilmeklerden çıkarıyorum.
Şöyle yer tutucumu buradan çıkarıp şuraya takıyorum. Battaniyemizi örerken benim sağımdan sol tarafa giderken ilk ilmeğimizi almıyoruz. Onu bırakıyorum. Şöyle yer tutucuyla da belirginleştirdim şöyle. Yine çaprazlama yaparak ilerliyorum. Sağdan sola giderken de sağ ipimizi, ilmeğimizi üste alıp sol ilmeğimizi alta veriyoruz. Bu şekilde ikinci sıramı da yaptım. Battaniyemizin püf noktası çift sayılarla başlıyoruz. Ee, bakın başlangıçta ikinci sıramda başlangıçta ilk ilmeğimi almamıştım, bu şekilde bırakmıştım. O yüzden bu kenar kısımda tek ilmeğim kaldı. Onu da tek seferde bu şekilde ilmek kaydırarak yapıyorum. Yine aynı teknikle çaprazlayarak bu şekilde çıkarıyorum. Şöyle üst üste çaprazlayarak ilerliyorum. Soldan sağa gelirken ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde bakın bırakmıştım bir sıra, bir alt sırada.
Şimdi tutucumu buraya takıyorum. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi bırakıyorum. Sol tarafa giderken yine aynı teknikle çaprazlama yaparak ilerliyorum. Bakın hasır modelimiz belirginleşmeye başladı bu şekilde. Sizler de battaniyelerinize, büyük battaniyelerinize başlamadan önce benim gibi böyle az sayılı ilmeklerle e, pratik yaparak büyük battaniyelerinize geçebilirsiniz. Çünkü büyük battaniyelerde yapıp sökmesi sizi uğraştıracaktır. Bu şekilde bakın tekniğimiz hep aynı, değişmiyor. Ben ip birleştirme ve kapatma kısımlarını büyük battaniyemde göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle bakın. Tekniğimiz aynı, değişmiyor. Bu şekilde battaniyemizi öreceğiz. Ben şimdi kalan anlatımı büyük battaniyemde göstereceğim. Dilerseniz onunla devam edelim. Evet, ördükçe hasır modelimiz belirginleşmeye başladı. Bilmeyenler bu şekilde az ilmek sayılarıyla başlayarak pratik ve tekniğini çözdükten sonra büyük battaniyelere geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü büyük battaniyelerde yapıldığında yapıp sökmesi zor olacaktır. Modelimiz bu arkadaşlar. Şimdi de daha önceden ördüğüm büyük battaniyemde ip birleştirme kısmını ve kapatma kısmını anlatacağım. Evet, battaniyemin ip birleştirme kısmına geldim. Şöyle şuradan bir ilmeğimi keserek açıyorum. Daha sonradan şöyle iki ilmek boşluğu kadar boşluk bırakarak ipime düğümlüyorum.
Açılma yapmaması için bir düğüm daha atacağım. Yine aynı şekilde battaniyemin örümüne devam ediyorum. Yine aynı teknikle ipim bitene kadar örüp geliyorum. Evet, son kalan ipimi de ördüm, bitirdim. Şöyle bakın, sıra sonunu getirmeyeceği için az bir ipim kaldı, onu da bıraktım. Şimdi kapatmamızı nasıl yapıyoruz? İpimizin bulunduğu taraftan değil, tam karşı tarafından. Benim sol tarafımda ipim kaldı ama kapatmamı sağ taraftan yapacağım. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle ilmeğimi alıp şekilde kaydırma yaparak kapatma işlemimi yapıyorum. Hiçbir ilmeğimi atlamadan bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyip geleceğim. Evet, kapatmamın da sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Battaniyem bitti. Şu kalan ipimi de şöyle kesip bu şekilde açılma yapmaması için bu kısmı da aynı tonda dikiş ipiyle dikeceğim. Sağlam olması için, açılma yapmaması için. Evet, battaniyem bitti. Güzel bir çalışma oldu. Ee, videolarımı izlerken kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarsanız mutlu olurum. Yine Alize Puffy ipten örmemi istediğiniz model ve desenler var ise yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.